Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kar tanesi motif örümünü göstereceğim. İlk önce beyaz ipimizi alarak başlıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Ardından ilkine batarak sihirli halka oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç. üç tane sıralı zincir çektim. Sonrasında sihirli halkanın içine on beş tane ikili trabzan yapacağız. Çektiğimiz üç zincirle birlikte toplam on altı tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Sonrasında tepe noktasına batarak kaydırma işlemi yapıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. İkinci sırama geçiyorum. Olduğum yere batarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bunun gibi üçgenler oluşturacağız. Bir tane artırdım. Yok. Tığıma doladım. Olduğumuz yeri saymıyoruz. Bir yanındakini boş bırakarak bir sonrakine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Aynı yere ikili trabzan. Yani bir tane boş bırakacağım. Yanındakine ikili trabzan, iki zincir, ardından aynı yere ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sonrasında sıra başına geldiğimizde beş zincir çekmiştik. Onun üçüncüsüne batarak kaydırma işlemi yapıyorum. iki zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bu sıramızda şu üçgenler oluşturmuştuk, ters üçgenler. Onlara batarak işlem yapacağız. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi üç zincirimizi birinci sayarak ikinci ikili trabzanımı yaptım. iki zincir, aynı yere iki tane ikili trabzan. bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Sadece şu ters üçgenlerle çalışacağız. Tekrar yandaki ters üçgene batarak iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Başlangıç noktasına geldim. İlk önce kaydırma işlemi uyguluyorum. Ardından şu boşluklarla çalışacağımız için şu tepe boşluklarla oraya bir kez daha kaydırıyorum ve bir tane sıkı zincir çekiyorum. Sonrasında sıralı iki zincir çekiyorum. Üçüncü sıramızda bu boşluklara, yani şu tepe noktalarına batacağım. Yani iki ikili trabzan, iki tane zincir, iki tane ikili trabzan yaptığımız şuradaki boşluklara batıyorum. Ve bu sefer üç ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaparak çalışacağız. Şimdi ikili zincirimi birinci trabzan sayıyorum, ardından iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, olduğumuz yere üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Şimdi tekrar tığıma doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan.
Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Başladığımız noktaya geldik. Tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Bir tane sıkı zincir. Kar tanemiz bittiği için ipimi kesiyorum. Şimdi yeşil ipimizle etrafını dolanacağız. Herhangi bir tepe noktasından başlayarak şuradaki üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaptığımız tepe noktaların birinden başlıyorum. Mesela şuraya battım. Bir tane sıkı zincir, ardından iki zincir çektim. Olduğumuz yere iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Ardından şu tepe noktalarına batarak, şurada gözüken ikili trabzanların tepe noktalarına batarak sıralı dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yine tepe noktasına batıyorum. Ardından üç tane sık iğne yapacağım. Birinciyi tepe noktasına yaptım. İkinciyi boşluğa yapıyorum. Üçüncüyü yine tepe noktasına yapıyorum. Şimdi aynı görüntüsü olarak tam tersini uygulayacağız. Bir tane yarım trabzan, dört tane ikili trabzan. Tepe noktalarına batıyorum hep. iki, üç, dört. Şimdi köşeye geldim. Köşe noktada iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde birinci kenarımızı bitirmiş olduk. Şimdi aynı işlemi uygulayacağım. Tepe noktalarına batarak dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tane yarım trabzan. Ardından sıralı üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Sonrasında bir tane yarım, yarım trabzan. Tekrar dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört. Köşe noktama geldim. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Bu şekilde iki kenarı gösterdim. Şimdi iki kez daha yapacağım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi. Kenarlarımı tamamladım. Sıra başına geldiğimde kaydırma işlemi yapıyorum. Ardından şu yanındaki boşluğa da kaydırarak bir sıkı zincir, ardından iki tane sıralı zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi normalde motifimizi tamamladık. Daha düzgün görünmesi için bir sıra daha gideceğim. Bu sıramızda ikinci ikili trabzanımı yaptım. Birincisini üçlü zincir olarak sayarak iki zincir, iki tane daha ikili trabzan.
Şimdi bu sıra daha basit. Çünkü sadece tepe noktalarına ikili trabzan yaparak ilerleyeceğim. Köşe noktalarında iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi şurada gördüğünüz tepe noktalarına sıralı bir şekilde batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başladığımız noktaya geldim. Bir tane kaydırma işlemi yapıyorum. Ardından bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Motifimiz hazır. İki renk üzerine çalışmak istedim. Tam da böyle yeni yıl, yılbaşı ruhu. Ee, kırmızı, yeşil, beyaz. İsterseniz böyle rengarenk örerek birleştirip battaniye yapabilirsiniz. Atkı, şal. Yani bir sürü şeyde çalışabilirsiniz. Motifler gerçekten çok kullanışlı oluyor. Ve kar taneli olması da gerçekten çok tatlı bence. Şu şekilde battaniyelerde de çok şık duran bir model. Yeşil de çok güzel durdu. Kırmızısı da. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.